Merhaba arkadaşlar. Biz rengarenk tebeşirler aldık. Selimhan benden bir tane resim yapmamı istedi. Ne istedin anneciğim, söyler misin?
Tundu sarı.
Tung Tung Sahur'u yapmamı istedi. Bu aralar biliyorsunuz Tung Tung Sahur meşhur. Şimdi ben Selimhan'a Tung Tung Sahur yapacağım.
Bu bir
Acaba beğenecek mi?
An
Göstereyim mi size Tung Tung Sahur'un nasıl olduğunu? Bir dakika, hemen gösteriyorum. Arkadaşlar işte şurada gördüğünüz gibi bu karakteri yapacağız. Bunu çizeceğiz. Tung Tung Sahur. Bir de bu dans ediyor. Bakın arkadaşlar. Çok komik dansı da var bunun. Çizmeye başlıyorum.
Ümit
Ben çizmeye başladım arkadaşlar. Böyle kocaman gözleri var. Şöyle kocaman bir burnu var. Bir de böyle gülümsüyor. Şöyle. Gözleri de pörtlek pörtlek. Çok büyük gözleri. Selimhan şu renkte de gözlerinin içini yapalım. Hı. Böyle boyayalım. Biraz çirkin bir karakter bence. <laughs> Biraz ürkütücü gibi gözüküyor. Ama çocuklar bunu çok sevdi.
şey
Bir de ayakları var. Nasıl ayakları vardı Selimhan?
e, araki çorap takmamıştı.
Evet, çıplak ayakları <laughs> var. Selimhan doğru söyledi.
Evet. Bakalım.
Şimdi ayaklarını, biraz çirkin ayakları var. Ayaklarını yapıyoruz. Heh, çirkin ayaklarını yapıyoruz değil mi Selimhan? <laughs> Bir de elinde kocaman bir sopası var. Bakalım güzel çizebilecek miyim? Şöyle de beyzbol sopası gibi bir tane sopası var. Kafasında bir şey var mıydı acaba? Bir de... Arkadaşlar benzedi mi sizce? Ama öbür elini ve kaşlarını yapmayı unutmuşum. Selimhan hatırlattı. Bakın Tung Tung Sahur burada. Bu da benim yaptığım. Biraz benzedi gibi. Şimdi bunun kaşlarını ve diğer elini yapacağım. Değil mi Selimhan?
Evet.
Evet, şimdi yapmaya başlıyorum ben. Kaşlarını yapmayı unutmuşuz Selimhan. Kaşını da yapalım. Ha, kaşını da yaptık. İşte Tung Tung Sahur'u çizdik. Nasıl olmuş sizce arkadaşlar?
Evet.
Şimdi Tung Tung Sahur gelsin bakalım yan yana nasıl durduğuna. Bakın Tung Tung Sahur burada. Bu da benim yaptığım. Bence çok benzedi. Sizce de benzedi mi? Bakın bakın. Birazcık gelsin böyle. Heh. Dön bakalım. Selimhan nereye? <laughs> Bak Selimhan nasıl oldu? Benzedi değil mi? Çok komik oldu ya <laughs> bence. Arkadaşlar başka nelerin resmini yapmamı istersiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Selimhan, Tung Tung Sahur'un çok güzel oldu anneciğim. <laughs> Çok tatlı gözüküyorsun. Resmimiz bu şekilde oldu. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Resmimiz bu unutmalı.
Hadi toplayalım bir tanem şimdi bunları. Sonra yine resimler yaparız.
Bir dahakine de şirinleri yapmak istiyorum. Nasıl fikir Selimhan?
Güzel.
Tamam, bir dahakine de şirinleri yaparız. Biz Rafadan Tayfa Parkı'na geldik şimdi. Burada Rafadan Tayfa'nın karakterlerinin hepsi var. Ayrıca başka kimler vardı Taha?
Ee, şey,
Şirinler var. Ondan sonra Keloğlan var.
evet, e, Nasrettin Hoca var.
Nasrettin Hoca var. Selimhan koştu bile bak.
Dev var.
Bakın hemen koşarak gitti. Sen de koş bakalım kardeşine. Şimdi geldim, yetiştim çocuklara ve burada ne varmış?
Eşek.
Eşek ve Keloğlan var. Bakın. Selimhan bu eşeğe binmek istiyormuş. Binsin bakalım Selimhan'a, ben şimdi yardım edeyim.
Ben de benim. Ben benim.
Selimhan eşeğe bindi. Sür bakalım eşeğini Selimhan. Tıkıdık tıkıdık diyor bir de ya.
Aa.
Burada da Keloğlan var. Aa, Selimhan nereye gitti ya? Nereye çıktın oğlum sen? Bu kimdi? Mert miydi bu?
Evet.
Mert'in omzuna çıktı.
Bu da Kamil.
Kamil de burada.
Anne sayayım mı şeyleri?
Burada da diğer karakterler var arkadaşlar.
Anne
Bakın. Bu hangi karakterdi?
Basri.
Bu Basri. Evet.
Bu Rüstem.
Rüstem,
Bu Hayri. Bu Akın.
Hayri, Akın, Mert ve Kamil.
Mert. Kamil.
Peki sen en çok hangi karakteri seviyorsun?
Ee, şey Akın'ı seviyorum.
Akın'ı seviyorsun.
Ve şeyi
Selimhan düşersin anneciğim.
ve Mert seviyorum.
Dikkat et. Nasıl çıktın sen oraya ya?
Dur ben de
Sen de mi çıkacaksın? Taha hangisi köfte yapıyordu?
şey Rüstem.
Rüstem köfte yapıyordu evet ya.
Rüstem köfte.
Burada da Basri dede var.
Kamil de anne.
Kamil?
Kamil bakkal bakkalda bir şeyler satıyor.
Ha, o kafasına çıktığın Kamil mi?
Hı hı.
Peki Mert ne yapıyor?
E, Mert de işi, bir şeyler buluyor.
Hmm, peki Akın?
Akın da böyle e, bir şeyler yapıyor.
Ben en çok Hayri'yi seviyorum.
Hayri de Hayri de hep yemek yiyor.
Hayri çok tatlı. Ya <laughs> onun için şişko olmuş Hayri zaten. Selimhan nereye? Uzaklaştı Selimhan. Şimdi ben Selimhan'ın yanına gidiyorum. Orada çok güzel bir park var. Onda oynamayı çok seviyor.
Aa ben de.
Hemen onların yanına koşuyorum. Yetiştim çocuklara. Buradaki parka bayılıyorlar. Şu demir borudan kayıyorlar. Taha çıkabiliyor musunuz?
Hı hı.
Çıktı mı Selimhan'da? Ama sıcak olabilir bu kaydırak ona göre. Selimhan bu kaydırak sıcaktır ama. Bakalım sıcak mıymış? Elleyelim bir bakalım.
Ha yok. Fazla sıcak değil bence. Kayabilirsin. Ay yok yok sıcakmış ya bura.
Kalacağım.
Ay, kay bakalım. Yanarsan karışmam. Evet, Selimhan'ı bekliyorum. Selimhan geliyor. Geliyor. Ve geldi.
Anne ben çıkıyorum buradan.
Nasıl?
Ya.
Annem çok sıcak. Buradan nasıl kayıyorsunuz siz?
Au au.
Hop!
Au.
<laughs> Düştü ikisi de ya.
Anne
Şurada da şirinler vardı. Şirinlere mi gitsek acaba? Yetişemiyorum çocukların enerjisine ya. Bak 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 nasıl koşuyorlar. Bak bak bak. Yakalayacağım şimdi onları. Hadi bir daha kayalım, sonra şirinlere doğru gidelim.
yemek mi?
Arkadaşlar şimdi şirinlerin olduğu tarafa geldik.
Anne bu yemek açtı şirin.
Selimhan. Bu hangi şirindi anneciğim?
Açtı.
Aşçı şirin.
Bu neşeli.
Bu neşeli.
Ay bu.
Selimhan gel.
Ay bu neşeliydi galiba.
Bu şirin. Hayır, bu şirine.
Şirin.
Bu mutlu şirin.
Mutlu Şirin.
Bu postacı şirin.
Bu postacı Şirin. Bu resim ressam Şirin.
Ressam şirin.
Bu uykucu Şirin.
Bakalım yastığı mı var onun?
Bu bu Şirin baba.
<laughs> Evet. Uykucu şirin. Şirin baba da burada. Huysuz şirin. Aynı senin gibi.
Yo.
<laughs> Gargamel.
Aa, Gargamel. Ağzına elliyorum.
Bu da Gargamel'in kedisi.
Kedisi.
Kardeşin şimdi nereye gitti biliyor musun? Uçağa gitti.
Ah!
Uçağa gitti Selimhan.
Bu postacı uçak.
Postacı uçağı mı?
Hı hı.
Kay bakalım. Oy, Selimhan buradan çıktı ya. Çok güzelmiş bu park. Çocuklar çok seviyor arkadaşlar. Biz ara sıra buraya geliyoruz. Burada çok güzel oynuyorlar.
Aa, düştüm düştüm.
Aa, Selimhan'ın üstü ıslanmış. Neden? Niye ıslandı annem?
Tadilat
Kaydırak mı ıslaktı yoksa? Ay, tüh. Kurur şimdi, kurur, bir şey olmaz.
ıslanma.
Islanmış da altı. Acaba kaydırak mı ıslaktı bakalım. Bakalım. Dur Taha sen kayma bir. Evet şura, kaydıran şurası ıslak. Dikkat et. Kay, şey <laughs> ıslanma. Selimhan buradan kayma annem. Birazcık su olmuş burası ya. Biri su dökmüş. Bak kapağı da burada zaten.
Bu da postacı yeri.
Öbür kaydıraktan kay. Gel bak. Şuradan kay.
Hı.
Kay bakalım. Kay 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 kay. Hop. Aa, Selimhan'ın morali bozuldu çünkü üstü ıslandı ya.
Ben de geliyorum.
Eve gidince değişiriz. Yanımda yedek kıyafet yok anneciğim. Tamam mı? Üzülme sen. Gidince değiştiririz.
Anne şey Hayri'nin şeyini e, sallanalım mı?
Hadi Hayri de sallandırayım sizi. Koşun.
Ay Hayri Bey.
Çok hızlı gidiyorlar ya. Hadi sallanın bakalım. Hayri sizi sallasın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayri'nin ayakkabısı. Abi.